Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, E Y T konusunda hükümetten ilk defa net ve somut bir açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T çalışması ile ilgili son durumu aktardı. Bilgin, E Y T meselesi masamızda. Bu yılın sonuna kadar bu yolda önümüzde olan bütün dosyaları çözeceğiz. Alternatif çözüm önerilerine çalışıyoruz açıklamasını yaptı. Daha önce de hükümetin açıklamalarını ekranlara getirmiştik değerli izleyiciler. Hükümet farklı formüller üzerinde duruyor ve yıl sonuna kadar, yani seçimlerden önce E Y T sorununun çözülmesi planlanıyor. Hükümet daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T konusunda farklı açıklamalarda bulunmuştu. Ancak seçime gidilen süreçte hükümetin E Y T sorununu seçimlerden önce çözmesi bekleniyor. Fakat nasıl çözecek? E Y T'yi bekleyen birçok kişi var ve E Y T'liler bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce sigortalı olanlar doğrudan emekli olmak istiyor. Fakat hükümetin farklı önerileri var. Bu önerileri de videomuzun sonunda görebilirsiniz. Umarız bir an önce E Y T sorunu tamamen çözülür ve artık bu E Y T Türkiye'nin gündeminden çıkar. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.